Girdi girdi. Yine mi?
Yukarı çıkıyorum.
Ananı.
Lan!
Aa! Abi.
<laughs>
Ananı.
Öl lan artık. Helal lan sana.
Nice lan.
Nesin lan sen?
Nice lan. Amına sövmedi.
Herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün dereceli maçta ekiple beraber oynuyoruz. Komik anlar, güzel vuruşlar çıkarttığımız bir video oldu. Eğer hazırsanız hadi videoya geçelim.
Al şunu.
Çok kötü düştüm ben.
Vandal atın. Derin toparlan.
Helal.
Ay ay neler yapıyorsun?
İyisin.
Derin çok iyi maşallah ya.
Bir düşman kaldı.
Geliyoruz Derincim, bekle bizi.
AFK mı?
AFK AFK.
Kalkan çek.
Kalkan çek.
Var bura. Aldım.
Spike B'de düştü.
Aldım çıktım.
Bak.
Aldım spike aldım.
Dönmüş ya.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Sağına soluna iyice bak.
Mit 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 mit.
Spike bizi.
Yani onu yapmasan.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Allah önce sen sıkıyorsun. Önden ben gidiyorum. Olan bana oluyor ya.
Ama kapışıyor. Ben adamı görmeden sıkmadım ki. Adamı görerek sıktım.
Oğlum ben görmedim adamı. Sen nasıl gördün?
Benim açım daha genişti. Bak ben buradan bakıyorum. Ben buradan bu tarafa bakıyorum. Sen bu taraftan bakıyorsun. Seninki daha bir içeri görüyor.
Ama o beni görüyor önce. Neyse alıştım artık.
Şurası.
Ha var.
Gel. Ta ölme. Ha Ta'daymış, tamam.
Benim ama. Ananı aldım.
Helal lan sana. Helal lan bir tanesin lan sen.
Aldım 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 aldım. Gel.
Spike.
Mutfak gelecek. Aa. Furkan'cığım ne güzel info verdim değil mi sana yavrum?
Omen alır ya.
Aldı gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa arkam arkam.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal çöz direkt çöz.
Tamam, o da arkada. Her türlü çözdün. Nice lan.
Helal lan sana. Nesin lan sen?
Nice lan.
Thank you.
Makine mısın be?
İşte sevgilisinin kızı ya. Ya bir tane ya.
Fıstık da çok iyi maşallah.
OP nerede? Alamadım.
OP orada değildi.
Oha OP.
O OP o değildi.
Alamadım.
Çok mantıklı hareketti ama ben burada öldüm.
Ah lan.
Onu söylemen lazımdı.
Derin önüme çıkma.
Helal lan sana.
Aman koyayım.
İki kişi al.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Üstüne, üstün. Pardon.
Spike yerleştirildi.
Çok karıştı orası.
Oğlum 80 vurdum Vice'a, 80 vurdum Vice'a.
Beni öyle bir blokladı ki.
Ta atabiliyorsun. Yukarı çıktı bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağır ağır ağır.
Geldim işte tostum.
Alsın.
Girdi girdi. Yine mi?
Yukarı çıkıyorum.
Ananı.
Spike A'da düştü.
O ananın ammıymış. O neymiş öyle?
46 reis site'da.
48 Jet 37 Vice.
Abi çok kötü.
Hayır kullanma, ultini kullanma, salak olma.
Burada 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 burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama oğlum infosunu veriyorum.
Tabanca.
Ente.
Oy.
Harika kör.
Spike yerleştirildi.
Bey, adamın beni görmesi.
Ayakta kalan son.
Aldın.
Ananı.
Aa.
Yapma.
At ulti.
Ah.
<laughs>
Ulti atsana herif. <laughs> Neden ok atıyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ölmedim o.
Sen şuraya bir yere TP atsaydın Reis seni vuramazdı.
Alırdım şu an.
Onda o kabiliyet yoktu.
Ya o kaosu bekledim. Ulti atsın kaosu bekledim.
Hayatım gel yapalım.
Yapacaktım da.
Spike B'de düştü.
Aa, nasıl ölmedi?
Helal lan kız.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oy. Mid tarafı değil mi bu?
Hey sen, videoyu beğenmediğini görüyorum. Hemen aşağıya inip videoyu beğeniyorsun. Bekliyorum. Bekliyorum. Teşekkür ederim.
Ne olur bir dakika. Bir dakika. Elimi toparlayacağım.
Sın.
Ben gidiyorum. Yazma.
Bak.
Ay!
Ay.
Thank you.
Bunların hepsi kayıtlı ha. Bunlar var ya.
<laughs> Hoş geldin.
Derin al. Derin silahın var. Şimdi ben.
Şerif oynuyorum.
Bunlar shotgun.
Attım ama saçma atmış olabilirim. Nice. At, smoke atıyorum. Hızlı girin.
Spike bende değilmiş amına.
O pusu yere bak. Sen.
Bir düşman kaldı.
Ay Derin neler yapıyorsun sen? Tamam o da arka.
Neredesin?
Arka mı? Ben şuradan bir şerif alayım.
Tamam.
Yedi bir body. Helal be.
Ben acıkmışım herhalde. Doyunca bana geldi hocam.
Furkan'ı seviyorum ben ya.
Burada değiller diye düşünüyorum. Aa, sarı var.
Dikkat.
Görüm. Görüm.
Ne görecekler?
Önün o derini yakaladılar.
Kim kimi yere düşürüyorsa. Aa, biri daha var. Backside bir.
Furkan'cığım ok attım abi. Mutfağa girdim bir omlet menemet. Yemek neyim bir şey yapayım.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Eline sağlık kız. Benim ult şey mi lan o? Ulti. <laughs> Harikasın sen be. Solunda adam var. Solunda, tam solunda. Cenkuş.
Önünde geldi.
Ya ben Waze'i vuramıyorum ya.
Enti be. Ben de vuramıyorum ya. Vezi'yi. Bakma 10 kilo aldığına. 6'sı benim.
Bunlar.
İkisinin de yeri belli. Sen de oyun. Teksin.
Bir düşman kaldı.
Kaç!
<laughs>
<laughs>
Yumuşak
Ayakta kalan son.
Ananı.
Cenkuş. Oraya benim elimden aldı. <laughs>
Keşke TP atsaydım lan.
Orada Gojo'nun bir alanına yakalanmışsın. Sana bir şey söyleyeyim
Hayatım. Bebeğim. Bir tanem. Neler yapıyorsun lan sen? Maşallah.
Orada bir pembe gördüm. <gasps> Öldüm oğlum.
mi? O adam çok iyi lan.
Öldüm lan.
13 kilo var ama. Benzersiz 13 kilo.
Bir düşman kaldı.
Diyorsun.
Oy! Oy yukarıda yukarıda.
Kaşındım.
Görünler.
Gösterme.
Bir tanem derinin canı çok az, o yüzden dolayı bir tık dikkatli ol.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Half HP bıraktım.
Enti.
Helal.
Solda.
Çözemedim.
Aldın.
Aa, harikasın.
Çok güzel.
Eline sağlık, eline sağlık abi.
Arka geliyor abi.
Öl lan artık.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda üstümde.
Gel gel. Gel kur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa nasıl 130 vurdum.
One, one.
Spike A'da düştü.
Aşırı low.
Atladım.
Tek tabanca.
Oha.
Şey bak nereye gitti.
Ent ent ent.
Beklediği angle'a bak ya.
Ben oraya çıkacağını düşünmüyordum biliyor musun? Ama 130 vurdum.
Hayır.
Ultim var benim.
Buraya atmayacak ya.
Canım yok.
Eğlence değilim ama bana bir smoke gelirse.
Half HP raise.
Bir düşman kaldı.
<laughs>
Gel. Arka.
Dolduruyorum.
Üstte.
Abi 50.
Ayakta kalan son oyun.
Sağ tık atmıştım ya.
Aynen.
Ultim de var.
Helal. Ver.
Bana avcı derler. Yupi, yupi, yupi. Hiç oynayamıyorum bunun ultisini ha.
Çözdü, çözdü, çözdü.
Nice oğlum.
Helal lan.
Ay sen yan hesaptaydın ya. Unuttum ben onu.